Herkese merhaba. Medisohbetler'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz diyetisyenimiz Selin Er. Hoş geldiniz Selin Hanım.
Hoş bulduk Yeliz Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, ben de iyiyim. Bugünkü konumuz aslında en çok merak edilen konulardan biri. Bugün kilo verme sürecinde en çok merak edilenleri konuşacağız. Sizlerden sorular aldık. Kendi merak ettiklerimi de kattım soruların içine. Bugün Selin Hanım'ı biraz zorlayalım, öğrenelim, nasıl kilo vereceğiz, nasıl yapacağız bunu biraz konuşalım bunun üstüne istedik. Şimdi ilk sorumla başlıyorum.
Tabii.
Kaçamak yaptım. O gün fazla beslendim. Bunun telafisini nasıl yapabilirim?
Danışanlarıma da her zaman söylediğim sözlerden bir tanesi şu. Diyet bir günde ya da iki günde bozulmaz. Verdiğiniz kilolar bir günde geri alınmaz. O yüzden bu noktada pes etmemek çok önemlidir. Nedir bu? Yaklaşık ilk görüşmemizden sonra 1,5 hafta aralıklarıyla danışanlarımıza tekrar görüşüyoruz ve tekrardan kilo analizi yapıyoruz. Bu noktada kimi danışanımızla inanılmaz başarı ulaşırken bazen geriye düştüğümüz danışanlarımız da elbet oluyor. Soruyorum, ne yaptın? Bu haftan nasıl geçti? Anlatıyor. Kaçamaklar olduğunda hocam bu oldu ama bakın hala daha kilo verebildim. Tabii ki de kilo verebilirsiniz. Bu bir süreçtir. Bunun bir süreç olduğunu ve bu süreçte bizim elimizden geleni yapmamız gerektiğini ve kaçamakların bize geri götürmeyeceğini, bunun tabii ki de telafisi olabileceğini, asla bu noktada pes etmemek gerektiğini söyleyebilirim. Bakıldığında bir günde bir kilo alınmaz, bir kilo verilmez. O yüzden hiç kimse canını sıkmadan bunun bir süreç olduğunu ve bunun çok kolay bir süreç olmadığını ve bu sürece inanarak en güzel şekilde ilerleyebileceğini öncelikle bu mantığı oturtmamız gerekiyor. Şu şekilde özetleyecek olursak kesinlikle ümitsizliğe kapılmamaları gerekiyor. Bunun telafisi tabii ki de olur. İnsanız, <laughs> hata yapabiliriz.
Tabii ki. Peki bu bir sürü tarif görüyoruz internette. İşte 2 günde 3 kilo verdiren şok şok su, detoks suları tarifleri. Bu detoks suları işe yarıyor mu?
Şu şekilde bahsedeyim. Tabii ki de bizim esas aldığımız bazı beslenme stilleri var. Yani Akdeniz beslenme stili, ketojenik beslenme stili. Biz danışanımız bize başvurduğunda öncelikle onun hayat stilini sorguluyoruz. Hangi diyet listesini tolere edebileceğini, günlük temposunu, iş hayatını, saat kaçta uyanır, hayatta ağzıma sürmem dediği ne var ya da bunu yemeden duramam dediği ne var? Öncelikle bunun analizini yapıyoruz. Daha sonra kişiye özgü bir liste oluşturuyoruz. Tabii ki bu listelerin aralarına çeşitli tarifler de etki ediyor ve biz de çeşitli tarifler de veriyoruz. Detoks suları kendi başına, yani sadece detoks suyu içtim bir mucizevi bir şey oldu ve zayıfladım diye bir şey yok. Lakin kilo verme sürecini sağlıklı bir beslenme listesiyle yanına takviye yapıldığı takdirde kullanılabilir. Ama kendi başına mucizevi bir etkisi yoktur. Zaten bu genellikle detoks suları dediğimiz şeylerin içine yeşilliktir, meyvedir, bu tarz etken maddeler kattığımız için aslında bir nevi su içmeyi daha güzel hale getiriyoruz gibi düşünebiliriz. Tabii ki mucizevi mi? Hayır, ama etkisi tabii ki bazı noktalarda destekleyici olabiliyor.
Mucize değil ama işe yarar tabii ki.
İşe yarar. Tabii ki tırnak içinde sağlıklı beslenme listesine uyum sağlandığı takdirde.
Evet. Peki bu beslenme saat aralıklarımız nasıl olmalı? Kaç saatte bir yemek yiyelim? Nasıl yapalım?
Öncelikle az önce bahsettiğim gibi kişiye göre bunu nasıl ayarlayabileceğimizi konuşuyoruz. Örneğin kimisi 2 öğün beslenmeye alışmış bir pozisyonda veya çalışma saatlerinden ötürü yemek ortamı yaratamıyor kendine. Buna bakaraktan özel bir beslenme stili. O yüzden zaten diyoruz ya kişiye özgü bu liste. Hani ben sana verdim başkası kullanabilir gibisinden değil. Ama şu genel olarak ben 3 ana 3 ara öğün şeklinde ilerlemeyi seviyorum. Danışanlarıma da eğer uygulayabilirlerse bu şekilde öneriyorum. Az ve sık beslenme gibi. Ama tabii bazı durumlarda danışanın istek ve taleplerine göre IF yani aralıklı açlık oruç sisteminden gidebiliyoruz. Onun dışında ketojenik olarak beslenildiğinde açlık süresini bir saat biraz daha uzatarak bu yolda ilerleyebiliyoruz. Ama tabii ki benim için en doğru olanı 3 ana 3 ara öğün, yani 2 saat, 2,5 saat aralıklarda sık sık az az beslenme. Bu şekilde nefis kontrolünü daha iyi yapabiliyoruz ve hem bir diyet kafasında hani diyet, hiçbir şey yemeyeceğim, aç kaldım mantalitesini de ortadan kaldırıyoruz bu şekilde. Ama tabii ki tekrardan dediğim gibi danışanların talepleri üzerinde bu değişkenlik gösterebilir.
Siz istiyorsunuz ki danışanlar hem yesin, hem zayıflasın, hem kilo versin.
Hem kilo versin.
Peki o zaman ara öğün yapmak şart mı diyeyim ben size? Siz zaten söylemiştiniz ama yani önemi nedir ara öğünün?
Şu şekilde bahsedeyim. Bazı metabolik problemleri olan hastalarım var. Örneğin diyabet, örneğin şeker hastalığı, örneğin tansiyon. Bu tarz danışanlarımı ilaç kullandıkları ve çeşitli kronik rahatsızlıkları sebepleriyle ara öğün yapmaları şart. İnsülin vurulan bir danışanın ara öğün yapmaması mümkün değil. Çünkü bu şekilde açlık, baygınlık, zaten diyete adapte süreci onlar için zor oluyor, bıkkınlık gibi bazı problemlerle karşılaşabiliyoruz. Bu yüzden herkes ara öğün yapmak zorunda değil ama kronik rahatsızlığı olan, metabolizmal problemleri olan her danışanımın kesinlikle ara öğün yapması şarttır diyebilirim.
Peki porsiyonları neye göre ayarlamalıyız?
Ben genellikle hani böyle gram usulü gitmeyi sevmiyorum. Çünkü herkesin evinde hassas terazi de olmayabiliyor. Daha çok tabak, çatal veya kaşık usulü. Örneğin 8 yemek kaşığı kabak yemeği gibi. Bu şekilde ölçeklendirmeler yaparak daha üst seviyelere, yani danışanımı daha üst seviyelere daha doğru bir şekilde ölçüm yapmaya sevk ediyorum. Bazı yararlı besinler ve yemekler var. Danışanlarım hani bu sağlıklı diye inanılmaz fütursuzca bunları yiyorlar. Hayır. Her şeyin fazlası zarardır. Ne kadar sağlıklı beslenirsek beslenelim, porsiyonlara uyum sağlamadığımız takdirde kilo vermemiz mümkün değildir.
Peki. Yani oturup 1 kilo brokoli yediğimiz zaman o brokoliden bize artık hayır gelmiyor.
Evet, örneğin kabak yemeği yiyorum zaten, yanında ekmek yesem de ne olur diye bir mantalite yok.
Yok. Üzücü ama yok maalesef. Peki son ve aslında şu sıralarda çok merak edilen bir soruyu sormak istiyorum. Diyetle bölgesel zayıflama mümkün müdür? Bölgesel zayıflama aletlerinden yeterli verim alınır mı? Bu diyetle beraber mi olmalı?
Çok güzel bir soruya değindiniz. Öncelikle bölgesel diyet diye bir diyet sistemi yoktur. Biz kilo vermeyi hedeflediğimiz danışanımıza yağ kütlesini kaybettirmek amacıyla bir yola çıkıyoruz. Bizim buradaki asli hedefimiz kas kütlesini koruyup olabildiğince yağ kütlemizi düşürmek oluyor. Bu noktada bölgesel olarak değil de tüm vücut olarak zaten sağlıklı ve dengeli beslendiğimiz takdirde vücudumuz kendini bunun oranını ayarlayabiliyor. Tabii ki şuna da değineceğim. Fiziksel aktivite veya bölgesel zayıflama cihazları bizim için diyetle beraber bizi üst seviyeye taşır. Hastanemizin de bulundurduğu andulasyon cihazını ben gerekli gördüğüm danışanlarıma şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü neden? İşten yorgun geliyor, spor yapacak Olmuyor. Kimisi spora inanılmaz tepkili ve karşı veya o gün o motivasyon o bireyde yok. Bu yüzden andulasyon cihazı tek başına bir işe yaramamakla birlikte diyetle beraber gerçekten çok güzel sonuçlar elde edilebilir. Çünkü bu bizi destekleyici bir cihazdır. Aynı zamanda hastayı diyete motive etme konusunda da yardımcı. Birbirini kombine haline çalıştığında çok güzel sonuçlar elde edebiliriz.
Teşekkür ediyoruz Selin Hanım cevaplarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Merak ettiğiniz tüm sorular için bize sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.